Jip'ten biz çıktık burada ya. Jip'in de belki de bir on tarafı da bağlı değildi ha. Biz giderken.
Bir tanesi böyle olmasa bile dönmez ki.
Dönmez öbürü de çalışmıyor. İkisinde var.
Ama o bir tanesi sanki ters idi gibi diyordu orada. O dişe böyle takılı ya.
Ben var ya hani o biz yüzden geçtik ya bir yere.
Yüzü de çıkamıyor.
Yüzden geçtik ya bir yere Cihan abi az önce. Ben dedim jip oradan çıkmayacaktı.
Hı hı.
Altı vuracak kalacak oraya.
Onlar çıksın ya. Biz vurmayalım onlara. Araba çok kayıyor.
Yok kaldı öyle. Isızı da kaldı ya. Sen daha gitme dur.
Biz hızımızı alıp gidelim.
Yolu göremiyoruz ki işte.
O şey mi? Pajero gitmiş ha.
Yo kaldı.
Hani çıkmış ya tepede.
Pajero, turuncu Pajero tam tepede.
Ha.
Suzuki şeye düştü, çukura düştü.
Altı takılmış ya. Kaldı.
Kadir abi yanına gitti. <laughs>
Çekecek onu herhalde yoksa.
Dur oğlum ya. Biz de çıkamayacağız.
Çok acayip kayıyor.
Şimdi Hulusi'den Suzuki çek.
Cihan kafanı biraz çek.
Eyvah eyvah.
Biz bak. Araba ön yokken de çok hızlı gidiyor.
Abi bir kuru bir yer var. Oraya dur.
Daha nasıl çıkacağım ben orada?
Ha çıktı.
Daha ben çıkamam ki.
Tamam şimdi. Çıkar ya.
Daha nasıl?
Fazla geri gelmesin Süleyman.
Buradan kalkar mı? Alt taraf daha mı iyiydi sanki?
Daha çıkmaz ki.
Az biraz daha kısa. Dur indir ha. Burayı ortaya alamadın değil mi?
Buraya bilerek düştüm ben.
Geri geri çık bari.
Kadir abi sana bari.
Ahmet çık da buradan. Ha böyle gitsen belki daha iyi çıkacaksın. Çekmesi de rahat olur ama. Ama adamla bakayım arazi çıktı. Tabii kayak da daha çıkaralım yapalım.
İster ister ya alarmı da çalıştı.
Cihan çok yavaşsın ya, hadi ya.
Biraz yat, biraz yat.
Şimdi kaldı oralara, gördün mü?
Araba.
Yok, aşağı çamurda kalırsın da burada kalmaz.
Dinlenirik biz ya.
Arabalardan çok biz yoruluyoruz. Bu rampada o kadar kapatmaya gerek yok, burası sert. Hadi kanka hadi. Hadi hadi binin hadi. Hadi fazla takılmayalım hadi. Hadi.
Önümüzü kesiyorlar ya.
Zaten şimdi ben sizi bir yerlere sokacağım. Akşam anca çıkarız oradan.
Burada bir sorun yok.
Burada sorun yok.
Uğur mu kullanıyor onu? Şey. Gerçi o Uğur'un arabasıydı değil mi? Öbürünün adı neydi?
Jandarma öyle olsa ne olursa olsun ya.
Uğur, öbürü neydi?
Ömür ömür.
Değil mi? Yani sen.
Ömür, bir tane daha var ya.
Görmüyor musun abi böyle kalın diye?
Olgun.
Onur.
Olgun olgun.
Ha, Olgun o.
Tamam.
Sen, sen polis olsan hiç kimse anlamaz dedin bir şey.
Aslan teyip çalışsaydı abi atardı teybe basardı. Teyip çalardı.
Telefondan çalayım.
Bir çemenci atayım hemen.
Dur dur ben açayım.
Dur dur amana gidelim.
Jandarma olsa ne olacak?
Abim çalıyor.
Götümcü mü çalaylı? Ondan nasıl bu kadar mı çıkarsın?
Burası gel.
Evet Hakan. Abi biraz da sen çek.